Şimdi diyor ki x ve y pozitif reel sayılardır. Daha sonra beni burada şüpheye sevk edebilecek bazı sayılar var. Bakın otuz altı ve dokuz gibi tam kare sayılar var. Ve aynı zamanda burada x ve y de ayrı ayrı duruyorlar. Yani ben bunları sol tarafa gönderirsem acaba ben burada bazı ifadelerin karelerini elde edebilir miyim? Bu da bana bazı bilgiler verecek tabii ki. O yüzden öncelikle bir sağ tarafı alıp sol tarafa gönderiyorum. Şimdi bakın gönderince ne olacak? otuz altı bölü karekök x artı dokuz karekök x artı dokuz bölü karekök y artı karekök y. Daha sonra kırk ikiyi de gönderirseniz eksi kırk iki eşittir sıfır yaptı. Şimdi amacım arkadaşlar x'li kısmı bir şeyin karesine benzetmek, y'li kısmı ayrı benzetmek. Şimdi baktığım zaman zaten burada otuz altı karekök x dediğim şey altı bölü karekök karekök x'in karesi. E dokuz karekök x dediğim şey de üç karekök karekök x'in karesi. Peki bu iki tane kareli ifadeyi biliyorum ama sanki hala bir şeyler eksikmiş gibi duruyor. Peki ben bunları nasıl bir şeyin karesine benzeteceğim? Madem bunların kareleri olduklarını biliyorum. Şimdi bakın şu şekilde yazacağız. Şurayı hadi yeşil kalemle göstereyim. Diyeceğim ki altı bölü karekök karekök x eksi üç karekök karekök x'in karesine benziyorsun. Neden eksi koydum buraya? Şimdi anlayacaksınız burayı. Çünkü aslında soruyu ilk gördüğümde buradaki eksi kırk ikinin acaba eksi otuz altı ve eksi altı olarak parçalanıp parçalanamayacağını düşündüm. Çok soru çözenler beni anlayacaklardır. Yani orada kırk iki sayısının otuz altı artı altı olarak yazılacağı çok bariz gibi duruyor. Peki, şimdi diyeceğim ki eğer bunun karesi olmuş olsaydın açılımın ne olacaktı? İşte birincinin karesi otuz altı bölü karekök x, ikincinin karesi artı dokuz karekök x, bir de fazladan birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gelecekti. Burada birinci ile ikincinin çarp, çarptığınız zaman bunlar birbirlerini götürüyorlar ve eksi on sekiz geliyor. iki ile çarparsanız eksi otuz altı geliyor. Fakat burada eksi otuz altı olmadığı için arkadaşlar üzerine bir artı otuz altı ekliyorum ki o sayılar yok olsunlar. Şimdi aynısını diğer için de yapacağım. Hadi mavi kalemle yapalım onu da. Sen de kardeşim üç bölü karekök karekök y eksi karekök karekök y'nin karesine benziyorsun. Fakat yine burada da birinci ve ikincinin kareleri olmasına rağmen birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yok. E, birinci ile ikinciyi çarparsanız zaten bunlar birbirlerini götürüyorlar ve eksi üç geliyor. Onun iki katı da eksi altı geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir artı altı olduğunu görüyorsunuz. Onlar birbirlerini yok ediyorlar çünkü. Peki en sonunda da arkadaşlar eksi kırk ikimiz var zaten ve burası sıfır eşit oldu. Yani bakın otuz altı artı altı ve eksi kırk iki birbirlerini götürdüler. Yani sol tarafta iki tane karenin toplamı kaldı yalnızca. Şimdi yazıyorum hemen. altı bölü karekök karekök x eksi üç karekök karekök x'in karesi Artı üç bölü karekök karekök y eksi karekök y'nin karesi karekök karekök y'nin karesi eşittir sıfır yapmış oldu. E şimdi ben burada x'in ve y'nin zaten pozitif reel sayılar olduklarını bildiğimden burası da bir reel sayı olacak, burası da reel sayı olacak. Dolayısıyla arkadaşlar ikisi aynı anda sıfır olmak zorundalar. O zaman hemen geldim. altı bölü karekök karekök x eşittir üç karekök karekök x olacak. Burada bunu sağ tarafa gönderirseniz altı eşittir karekök x geldi. Pardon, altı eşittir üç karekök x geldi. Ve buradan da arkadaşlar x'imiz dört gelmiş oldu. Aynısını diğer için de yapıyorum. üç bölü karekök karekök y eşittir karekök karekök y olacak. Bunu karşı tarafa gönderdiğinizde üç eşittir karekök y oldu. Ve y de buradan dokuz gelmiş oldu. Demek arkadaşlar x artı y'nin on üç olduğunu bulduk. Şimdi üzerine karalamak istiyorum. Şıkkı da işaretleyeceğim. S almak isteyenler için ekranı küçültelim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Daha güzel bir çözüm yöntemi de bulmuş olabilirsiniz. Lütfen onu da yazın arkadaşlar. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.